<laughs> Ay ne yapıyorsun? Hadi abi. Bir dakika bir dakika biraz ak. Niye bu geriden mi geliyor? Bir 10 saniye falan. Şey, bak, 2000 200 saniye. Falan. Diyorsun. Bakayım. ben oradayım. <laughs> Ama geriden geliyor. <laughs> evet niye geriden geliyor? Tamam. O zaman bu evet. zonlu, tam live değil yani. Şey nerede? Öbür oyuncularımız. Buyurun. Ha işte bak görüyorsunuz ne ee, kadar çalışkan iki, iki, iki oyuncu. Hande? Böreğimiz mi? Hande'yi Hande bilmiyorum abi yani Hande senin partnerin. Sette genelde olmuyor çünkü çok az çalışıyor. Ben bilmiyorum ben görmedim. Evet, çok az çalışıyor. Hiç görmedim. Evet yani çok az çalışıyor. Biz gördümüz. Beraber ben... sahneniz var mıydı? Vardı ben... ama herhalde. Bir iki tane. Ama kaç sahnemiz vardı toplamda? Kırk. Kırk ama? Ay. Yani. Ben evet, çalışanlar, çalışanlar Aa, görüyorsunuz. Gözünüzde her mi? geliyorsunuz. Hande'nin evet. <laughs> dublörü olarak Sarp oynuyor deniyor. Sarp evet. Büyünmek evet. Zaten o saçma sapan aşka Saç yapısı o. Ya. uygun hemen. yani, yani uyuyor. Ki evet, dudak, <laughs> dudak yapısı da Hande'ye <laughs> çok <gülüyor> benziyor. Çok benziyor evet. Hande'nin evet. kendisi direkt Hande. Tabii tabii aynen. Çift <laughs> yumurta iki Hande Hande'yle Sarp değil mi? Tabii canım. Evet Bazen ben gerçekten karıştırıyorum. Aynen ama Hande gelecek, bize burada sallatacak diye çok korkuyorum. Ee, Hande bekliyorum. nerede? Hande <laughs> nerede? <laughs> çok korkuyorum şu an. Adam falan filan. Belki şu an bölüm var ama değil mi? Şu an bölüm var ya. Yani. Şu an son değil mi? Yani baktın mı bu, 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 akşam? Bu, bu akşama bak ama telefonlar geldi bana. Çok evet. güzel sahneler var. Evet evet çok güzel sahneler Kaçıncı bölüm bu akşam? bu akşam 32. 32. Biz şu an 32 çekiyoruz. Mersin. Şu an çekiyoruz. Evet. evet. 33 ile ilgili bir şey demek ister misin? Evet. evet. çok burada durup <laughs> bölüm. Gerçekten burada <laughs> Güzel güzel harikasın. Bugün çok güzel. Hele Kerem'le Sarp'ın bir sahnesini çektik bugün. <laughs> ha, evet. Çok yani, merak o... ediyorum. Ben böyle izleyemedim çünkü ben dışarıda beklemem gerekiyordu. Sonradan girecektim. Dışarıda... Abi çok çok güzel bir sahne var ya. Bak gün yazıyor. Canlı <laughs> yayınları açınca <üçüncü> Gülfer <laughs> Engin, merhaba demek ister misin? Hay. Burak, kızma. Çekeceğiz. Çekeceğiz. Kapıdan taşıyacağız. Başka, başka ne yapalım? Başka? Çekelim. Tamam çekeceğiz. Allah'ım Allah herkes ne kadar şey ya. Oldu, palpısı, uçukası, tamam ne oldu? Salma, senin yüzünden. Ne oldu? Çok çok oldu. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Evet. Senin yüzünden. Evet. Koy koy da sildi. Koy koy da sildi. Full koy koy da sildi. Full koy koy da Full. Insanları, bak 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 Elçin ne yapıyor? Bak Elçin ne yapıyor? Orada bekliyor. İşinde bekliyor. Sahneyi okuyor. Okay. Okay. Yani live desin şu an. Evet. Live. beni çağırıyorlar. Aşağıdan çekme. Hem Ünfer aşağıdan çekme dedi. Ee, evet. Engin Sarı. Merhaba. Merhaba. Evet. Bir dakika ya, ya. live çekiyoruz. Bir seti göstereyim herkese ya. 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 Live çekiyoruz. Onlar da zaten görüyor ne yaptığımızı. Bak böyle arkadaşlar bir şey oynuyor. Hande um, nerede? Hande Hanım. Ee, <laughs> bak, bak. Ya çok ani, yine bak, çok ani ya. Bak. Neredesin bütün gün? Bütün gün çalıştım bütün ve gün sen Çalışmadın. Anıl, Melisa, ben herkes çalışmadığını sor. Anıl, çalıştım. Hande çalışıyor mu? Bütün gün ya? ya. Aa, <laughs> şey What? Abi olmadığı sahnelerde telefon Ser. karşılığında bile burada yerini aldı ya. Ya ben, ben, sahnelerine sahnelerine var. Yok, var ya. ben <laughs> sizin sahnenizde... Ya Kerem sana inanamıyorum bari. Sizin sahnenizi ben çektim. Ben evet. gidiyorum, kapatıyorum bunu. <laughs> okay. Kapatıyorum. Hepiniz var ya, <laughs> hepiniz <yapamam>. inanamazsınız <laughs> ya. ya.